Ben ağır ticari sektörünün uzman ismi Profesör Trucks. Şimdi size Ford Trucks Care'in hizmetlerinden bahsedeceğim. Hadi hazırsanız başlayalım.
Filom nerede, şu an ne yapıyor bilmiyorum. Filoma bağlanamıyorum.
Connectruck'la araçlarınıza bağlanın, bakım ve takograf dahil tüm verilere ulaşın, süreçlerinizi kolaylaştırın.
Her işin başı sağlık. Peki araçlarımın sağlığı için ne yapmalı?
Connectruck'a bakmalı. Uptime hizmetleriyle sorunları uzaktan teşhis eder ve servis randevunuzu oluşturur.
Gelecek elektrikte.
Burada iyi de yolda şarj nerede?
Ford Trucks Care'in elektromobilite altyapısıyla şarj ağı her yerde.
Elektrik aldım bu yenilikten.
İşleri büyütürken yükü de hafifletmenin yok mu bir yolu?
Olmaz olur mu? Avantajlı vade ve oranlarla araç şarj istasyonu ve altyapı çözümleri burada.
Aracımızın içini, dışını, donanımını kişiselleştirsek, bize özel hale getirsek.
Hakkınız, aracınız size özel olmalı. İhtiyacınıza özel teknik donanımlar ve zevkinize uygun aksesuarlar Ford Trucks Care'de. Ford Trucks Care değer yaratıyor. Her an Ford Trucks'ların yanında oluyor. Ford Trucks her yükte birlikte.